Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizinle K F C gibi çıtır tavuk yapacağız. İlk olarak K F C'nin terbiyesini hazırlayacağız. Terbiyesi için yarım çay bardağı sıvı yağ, bir çay bardağı sütümüz, bir yemek kaşığı pul biber, bir yemek kaşığı tuz, bir yemek kaşığı karabiberimiz, bir yumurtamız, bir tatlı kaşığı biber salçası, bir tatlı kaşığı domates salçası, bir fincan un, gevreğimiz ve etimiz var. İlk olarak yumurtamızı ekliyoruz. Ve baharatlarımızı ekledik. Tabii siz baharatları kendi zevkinize de göre de koyabilirsiniz. Çırpıyoruz. Biz tavuk göğsü, kanat, but parçalarını kullandık. Ardından yarım çay bardağı sıvı yağımızdan birazını döktük. Kendi etinize göre ayarlayabilirsiniz. Bir bardak sütümüzü de ekledik. Ardından bir tatlı kaşığı biber salçamız ve bir tatlı kaşığı biber salçamızı da ekliyoruz. Çırpmaya devam edeceğiz. Bu arada mısır gevreğimiz kesinlikle mısır gevreği olması gerekiyor. O arada ben robotla ezdim. Evet, terbiyemiz hazır. Ben kabartma tozunu eklemeyi unutmuştum. Size de göstermek istedim. Bir çay kaşığı kabartma tozumuzu da ekliyoruz ve çırpacağız. Evet arkadaşlar. Şimdi etlerimizi, terbiyemizi ekleyeceğiz. Göğüs etimiz, kanat, but isteğe bağlı, siz de ekleyebilirsiniz.
Ve buzdolabında yarım saat bekleteceğiz. Tabii siz de akşamdan da bekletebilirsiniz. Evet, etimizi dinlendirdik. Yağımızı da kızarttık. Bu şekilde gevreğimize buluyoruz. Yağımız kızdı. Etimizi ekliyoruz. Etimizi çevirdik. Biraz fazla kızardı. Etimiz pişti. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı, beğenmeyi ve yorum yazmayı unutmayın lütfen. İyi seyirler.